Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size bugün Warden'in dünyasını göstereceğim. Warden'in dünyasını göstereceğim yani. Şimdi gösterelim. Hangi dünya arkadaşlar biliyor musunuz? Arkadaşlar çok güzel ama o dünyadan böyle ne bileyim böyle her tarafta ses çıkaran şeyler var. Damarlar var yani. Damarlar. Warden'in damarlarını biliyorsanız eğer. Onun damarları yani bir tane sensör onuna haber veriyor. Vardığında aşağıdan kazıyıp çıkıyor yani arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun, kuşum da yanında arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ama siz göremezsiniz böyle video çektiğim için arkadaşlar. Kuşumla beraber oynuyoruz arkadaşlar. Birazcık sesini kısalım arkadaşlar. Nerede biliyorsunuz arkadaşlar? Şurada arkadaşlar. Deep Dark onun adı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Warden'in dünyasına gitmek istiyorsanız sizde bir on dokuz e, Minecraft varsa ondan girin. E, o Deep Dark, Deep Dark yeri var ya, Deep Dark. Altta bir tane böyle Warden'in dünyası gösterecek. Böyle bir sürü hmm, açık kapalı yeşil bir tane yeşil renkler var. Onun Deep Dark dünyasını basıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ama orada azıcık böyle turuncu bloklar olacak orada arkadaşlar. Bir tane e, mağara bulmaya çalışın arkadaşlar orada. Yani ne bileyim böyle onun her tarafın yani böyle nasıl bulacaksınız biliyorsunuz. Mağaraya girip yere yere kazacaksınız. Böyle böyle nedir nedir bulu bloğu bulana kadar kazacaksınız. Çünkü o bulamazsınız, kazamazsınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yer çok güzel. Arkadaşlar bak arkadaşlar bak arkadaşlar. Bak şu bloktan bulursanız arkadaşlar, bak şu bloktan bulmaya çalışın arkadaşlar. Yere kazdıktan sonra arkadaşlar bulabilirsiniz o yeri. Bu yeri. Ondan sonra bak bu blok golem. Adam ne oluyor lan? Arkadaşlar. Sensör duyuldu. Arkadaşlar. Oğlum çok ürkütücü arkadaşlar. Çok ürkütücü arkadaşlar. La.
Bakın arkadaşlar şimdi sırası bak. Bak şu arkadaşlar bak nasıl çıkıyor gördünüz mü? Yerin altından çıktı arkadaşlar. Gördüm arkadaşlar, kükredi ona. Allah onları arkadaşlar onaramadık ya. Arkadaşlar bakın onarıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, kuşum konuşuyor da. Yani. Hadi be golem, hadi bak senin tamir de ediyorum hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kuşumla konuşuyorum ben. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar biraz zor olacak ama yes, öldü. Arkadaşlar öldü. Bitti. Arkadaşlar yine çıktı ya. Arkadaşlar yine şey yapıyorum. Onarıyorum. Arkadaşlar şimdi ben golemi onarıyorum arkadaşlar. Onarmak için demir bulmamız lazım. Bunu da şöyle öldürüyoruz arkadaşlar. Nerede öldürüyoruz mecbur. Öldüremedim işte bunu. Oğlum arkadaşlar golem ne de zor öldürüyormuş ya. Aha da öldürdük. Golem ses çıkarma golem. Golem ses çıkarma. Arkadaşlar golem ses çıkarıyor. Arkadaşlar bak. Bak. Şuradaki sandığı açmak isterseniz nasıl açacaksınız biliyor musun? Ses yalıtımı lazım onun için. Ee, yün alacaksınız. Dur bir dakika. Hı, arkadaşlar yünümüzü bulduk. Tamam. Arkadaşlar bak. Ben bak. Sandığı açarken ne yapacağız? Böyle böyle böyle. Ay şunu kırar arkadaşlar. Böyle açtığımızda bakın arkadaşlar hiçbir sinyal duymuyor ama ne olur olmaz be.
Bakın arkadaşlar. Bak. Stand yeri durmuyor her yerden sonra. Sizden. Buraya geldiyseniz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kuşum hep benimle muhabbet etmek istiyor. Öyle bir şeyler soruyor işte. Böyle böyle diye ses çıkıyor. Sizin de buna izliyorsunuz. Mesela arkadaşlar size bir yapmayı göstereceğim. Nasıl olur yani. Bak. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane sandık var. Ee, burada da sensörler var arkadaşlar. Böyle. Burada sensörler olduğu için çok bilmiyorum gerçekten. Ondan çok dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar şuradaki şeyler çok güzel ya. Çok değişik ha. Oy. Kır arkadaşlar. Arkadaşlar ama yedik. Arkadaşlar. İşte kırdım. Yani tamam. İşte hayatta kalmak değil arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu açalım. Böyle arkadaşlar şunu. Arkadaşlar durun. <clears throat> Şarjım bitmek üzere. Arkadaşlar birazdan şu videoyu böyle açabilirsiniz arkadaşlar bak. İçinde büyük kitap var, çevik ve sinsi var, sinsi yani. Hepinize kanala abone olmayı bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar bak. Bak duyun. Bak hiç kimse abone olmuyor bir de like atmıyor. Bir de hiç kimse like atmıyor. Like atıyorlar da arkadaşlar. Siz hiç neden hiç e, abone olmuyorsunuz? Ben bilmiyorum ya arkadaşlar. Biraz abone de olun ya. Arkadaşlar hiç abone olmuyor. Kanalıma bir bakıyorum hala on bir abone. Arkadaşlar abone olsanız olur. Arkadaşlar. Arkadaşlar yine geri gitti ha. Ya geldiği yerden yine geri gitti arkadaşlar. Çok değişik. Arkadaşlar. İyi. Arkadaşlar aha bir tane daha sandık buldum arkadaşlar. Bunun içinde ne var? Kuşum susar mısın? Şşş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar. Hmm, gelip geçmeye arkadaşlar. Allah. Duydu mu ne yaptı arkadaşlar? Arkadaşlar neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.